Muhterem kardeşlerimiz, Cenab-ı Hak okunan ayet-i kerimelerin muktezasından hisse almayı cümlemize ihsan eylesin inşallah. Cenab-ı Hak kulunun cennete girmesini arzu ediyor. Ve bu dünya imtihan badiresinde geçmesi lazım. Nefis engelini aşacak, iblis engelini aşacak. Allah'ın verdiği nimetler var. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde bize bu nimetler sayılır. En büyük, en mühim nimet insan olma nimeti. Bir mahluk olarak gelebilirdik. İnsan olmanın nimetinin yanında da Cenab-ı Hakk'ın bir hidayet ihsan eylemesi, güzel bir toplumun içinde bulunma, yüzde doksan dokuzu Müslüman bir milletin içinde bizlere yaşamayı ihsan eyledi. Ezan seslerinin içinde, hür bayrağın altında. Bu Allah'ın çok büyük bir lütfu. Cenab-ı Hak malzemeleri bildiriyor. Ne gibi malzemeler verildi Kur'an-ı Kerim'de ve bu malzemeleri nasıl kullanacağız? Ya nefsimize kullanacağız veyahut da ruhani halimi, yani Allah'ın verdiği nimetlerle Cenab-ı Hakk'a vasıl olabilme, istidatlarımızı tekamül ettirebilme. Bu nimetler Kur'an-ı Kerim'de en mühim mal nimeti olarak bahsediliyor. Can nimeti olarak bahsediliyor. Peygamberler gönderilmesi, peygamberlerin ikazı, en mühim de tefekkür nimeti. Yani bu tefekkür düşünce nimeti. Bu da tefekkür de iki uçlu bıçak gibi. Eğer iç alem düzelmemişse, kat eflâ men zekkaha, bir temizlenme olmamışsa, cemali sıfatlar kalpte tecelli etmemişse, temayüller, nimetler nefse kullanılıyor. Cenab-ı Hak bunu arzu etmiyor. Tefekkür nefse kullanılıyor. Cenab-ı Hak tefekkürle insanın bir aziyet ince olması, Cenab-ı Hakk'a kulluğu ifa etmenin kolaylaşmasına arzu ediyor.
İnsan cinsinin adı beşer. Dünyaya boş bir kaset olarak geliyor. Kur'an ile doldurursa kemale eriyor. Ahseni takvime nail oluyor. Böylece kalp sonsuza doğru bir mesafe almaya başlıyor. Yani ruhani bir tefekkür başlıyor. Tefekkür iman anahtarı. Kainat bir sanat harikası sergisi. Cenab-ı Hak akıl, izan, idrak veriyor. Bunun nasıl kullanılması, terbiye edilmesi için peygamberler gönderiyor. Ve bir de Cenab-ı Hak bir sanat harikası içinde bizi halk etti bu dünya. Diğer gezegenlere baktığımız zaman, yıldızlara baktığımız zaman kimyevi bir takım terkiplerden meydana geliyor. Dünya ise cennetten bir misal, cennetten bir kırıntı, bin bir ilahi tezyinat. İnsanın yüzü, gözü, etrafı baktığı zaman bir vitrin. Yani bu vitrini kalp seyretmesi lazım. Yani lisandan ziyade bir beyan. Parmağına baktığı zaman insan parmak izi bir harika. Cenab-ı Hak herkesi bir kimlikle dünyaya getiriyor. Milyonlarca insan geldi geçti, milyonlar yaşıyor. Hepsinin parmak izi ayrı, bir vitrin. Kimlik, herkesin bir kimliği. Maddi kimliği. Bir de manevi kimliği var. O da benlik. Zaten benlik sıfırlansa insan melek olur. Yani insani sıfattan çıkar. Ve bu son nefese kadar benlik devam edecek. İşte bu tefekkürün en büyük ihsanı, ikramı bu benliği azaltabilme. Bu şekilde ne kadar benlik azaltılırsa bu kadar insan ruhu bir kimlik kazanacak. Allah'a yaklaşma kimliği. Allah'la dost olabilme kimliği. Ayet-i kerimelerde buyurulduğu gibi, yani bedenin kıblesi nasıl Kabe olacaksa, kalbin de kıblesinin Cenab-ı Hak olması. Onun için ayet-i kerime Cenab-ı Hak, onlar ayakta dururken, otururken, yanları üzerindeyken Allah'ı zikrederler buyuruluyor. Yani kalbin kıblesi Cenab-ı Hak olacak. Kalbin kıblesi Cenab-ı Hak olduğu zaman da yerin ve göğün yaratılışını inceden inceye düşünürler buyuruluyor. Bir tefekkür açılıyor. Ya Rabbi sen bunları boşuna yaratmadın derler. Bu alem, bu dünya, bin bir türlü hikmet. Sen bunları boşuna yaratmadın derler. İnceden inceye düşünürler buyuruluyor. Ya Rabbi sen subhansın derler. Azametin sonsuz derler. Hemen bir hiçliğe bürünürler. Ya Rabbi sen bizi cehennem azabından koru derler. Cenab-ı Hak bu şekilde bir benliği azaltarak böyle manevi bir kimlik istiyor.
Eğer insan iç alemini terakki ettiremezse bu tefekkür istidadını kaybedip tefekkür nefsaniyete dönüyor ve bu nefsani arzuların girdabında insan helak olup gidiyor. Kur'an ıkra ile başlıyor, okuyla başlıyor, her şeyi oku. Kainat sayfalarını çevir ve bütün iş bu okuyabilme, bu ıkranın muhtevasına, okunun muhtevasına girebilme. Bütün kainat Cenab-ı Hakk'ın esma tecellilerinin bir merkezi olmuş oluyor. Bu kainat nasıl okunacak? Bu kainat sayfaları ne şekilde çevrilecek? فَاَلْهَمَا فُجُورَهَا ve takvaha kat eflâ men zekkâha. Kalp gönül alemi Allah'tan uzaklaştırıcı, her şeyden uzaklaşacak. Allah'a yaklaştırıcı bütün davranışları, ibadet, muamelat tevessül edecek. Kat eflâ men zekkâha, iç alemini temizleyen de felaha erdi buyruluyor. Bu şekilde bir ıkra başlayacak. Bir okuma başlayacak. Kur'an'ı okuyacak, kendini okuyacak, semayı okuyacak, toprağı okuyacak. Zerreden küreye, atomdan galaksilere kadar, hücreden en cesim varlıklara kadar her şeyi kalp okumaya başlayacak. Aman ya Rabbi diyecek. Bir acziyete bürünecek. İnsan bu sonsuz ilahi azamet karşısında aczini idrak eder. O zaman ne olur? Her nefes, her an, her zaman, her mekanda bir tefekkür gelişir. Çocuğuna bakar bir tefekkür gelişir. Bu nereden geldi? Bunun şeklini, biçimini kim çizdi? Ana baba mı çizdi? Kim hediye etti? Her şeyde tefekkür ediyor. Bir menekşeye baktığında tefekkür gelişir. Menekşe ne şekilde onu tebessüm ediyor? Tebessüm ettiren kim? Faili mutlak kim? Velhasıl işte tasavvuf kalbin saflaşması, kalbin safaya ermesi, Cenab-ı Hak ile huzur bulması. Yani her hal ve ahvalde hayatın bütün metcezirleri içinde tasavvuf kalbin huzur bulma sanatıdır. Kalbin huzur bulma sanatıdır. Neyle huzur bulacak? Ela bizikrillahi tatminnül kulub. Cenab-ı Hak'la kalp bütün o metcezirlerde, ızdıraplarda, sevinçlerde vesairelerde, her hayatın her anında Cenab-ı Hak'la huzur bulacak. Benlik düşecek, acziyet başlayacak, aman ya Rabbi diyecek, kalpten pencere açılacak. İlahi hikmetler, kudret akışları kalbe ayan olmaya başlayacak. Cenab-ı böyle bir kalp istiyor, davetiye de böyle.
Elâ bizikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle huzur bulur. Davetiye yevme lâ yenfe'u mâlun ve lâ benûne illâ men etallâhe bi kalbin selim. Bir kalbi selimle Cenab-ı Hak bir davetiye veriyor. Kalbi selim er ve cennetime gir buyuruyor. İtminana er buyuruyor. Allah'tan razı ol diyor hayatın medcezirleri içinde. Allah'tan razı olurken bir nefsanin içine girmesin. Allah da merdiye, Allah da senden razı olsun. O şekilde cennetime salih kullarım kadar cennetime gir buyuruluyor. Velhasıl hep bir imtihan olmamızın bir idrak içinde bulunabilmemiz. Hemen hemen her ayet insanı tefekküre davet ediyor. Burada okunan ayet Cenab-ı Hak Tebârekellezi olarak başlıyor. Cenab-ı Hak gökteki yıldızlara dikkati çekiyor, kümelere dikkati çekiyor. Ve bu yıldız kümeler için güneşe dikkati çekiyor. Güneşten ışıkların aksettiği bir aya dikkati çekiyor. Ve bu sanatı düşünmeyi Allah yücelerin yücesidir buyuruluyor. Yani dinde itikadın tam olabilmesi için ibadet zaruri. Tefekkür ise Cenab-ı Hakk'a kulluğu kolaylaştırıyor. Kul Cenab-ı Hakk'a daha yakın hale geliyor. Ve bir mümin ilahi azamet, büyük nizamın sırrı, hikmetin tefekkür etmesi ve bu tefekkür neticesinde bir hiçlik içinde takva üzere bulunması. Böyle bir ruhani kalp tefekküre gidince, her şeyi bir tefekkür haline girince ibadette huşu artıyor. Duyuşları artıyor, derinlik artıyor. Kimin huzurunda olduğunu namazda farkında oluyor. Oruçta nimetin nereden geldiğini farkında olmuş oluyor. Sadakada, zekatta, infakta mülkün kime ait olduğunun farkında oluyor. Hacda, umrede teslimiyetin ne olduğunun farkında olmuş oluyor. Huşuyu arttırıyor, ibadeti kolaylaştırıyor, tefekkür, duyuşu derinleştiriyor, şükrü arttırıyor ve kalpte Esma-i İlahi'nin tecellileri derinleşmeye başlıyor. Yeryüzü ve sema gibi mekana ait gece gündüz zaman mekan ilahi kudret tecellileri Hakk'a yaklaşmanın bir davetçisi haline geliyor. İnsan acizdir, daima Rabbine muhtaçtır. Bu halin farkında olması başlıyor. Bütün canlılar, bitkiler hayatta kalmak için büyük bir kudrete muhtaç, suya muhtaç, güneşe muhtaç vesaire muhtaç. İnsan da aynı kudrete muhtaç olduğunun farkında olması lazım. Ona gıdayı kim veriyor? Gıda nereden geliyor? Toprak nasıl bir besliyor onu? Güneş nasıl ısıtıyor? Havanın oksijeniyle ne şekilde hayatiyetini devam ettiriyor?
Câsiye suresinde o göklerde ve yerde ne varsa hepsini kendi katından bir lütuf olmak üzere size amade kıldı, size boyun eğdi, emrinize verdi buyuruluyor. Elbette bunda düşünen toplum için ibretler vardır buyuruluyor. Cenab-ı Hak ikaz ediyor ve tefekküre davet ediyor. Düşün diyor. Yerde ve gökte ne varsa yağmur sana amade, güneş sana amade, ay sana amade, topraktan çıkan sana amade, hayvanların bir kısmı sana amade, bir kısmı şekilleriyle ayrı bir süs, bir kısmı korkunç haliyle sana bir azabı hatırlatıyor. Hepsi insana amade. İnsan yaratılmamış olsa hiçbir varlık yaratılmazdı. Her şey bir sebeple yaratıldı. Bir şey sebepsiz yaratıldı, bila sebep. O da Peygamber Efendimizin nuru, nuru Muhammed. O bila sebep yaratıldı. O zatından bir tecelli oldu. Ondan her şey sebeple geliyor. Efendimiz yaratıldı, insan yaratıldı. İnsan yaratıldı, mahlukat yaratıldı. Mahlukatı için rızıklar yaratıldı.